Gidebilirseniz Medine-i Münevvere'ye gidin. Ve gidebilirseniz Medine'ye genç yaşta gidin. Gidişiniz Musab gibi olsun. Henüz ayaklarınıza takılmadan dünya, henüz ruhunuz günahı tanımadan gidin. İlk günlerdeki gibi olsun Efendimiz'e gidişiniz. Hani Hazreti Ali 10 yaşındaydı. Zübeyir bin Avvam 12 yaşında. Habbab bin Eret 16'sındaydı. Hazreti Cafer 20'sinde. Mesleme bin Selame 24'ündeydi. Umeys'in kızı Esma gibi genç yaşta gidin. Hazreti Zeynep gibi saf ve temiz. Efendimizin etrafında yürüdükleri gibi siz de mescidin bahçesinde yürüyün. Melekler belki sizi onlara benzetir. Tıpkı Zeynep'in yaşında derler. Fatıma'nın yaşında, Ali'nin yaşında.
Hep birlikte amin diyelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Es-salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbena teqabbel minna inneke entet tevvabur rahim. İnneke entet tevvabur rahim. İnneke entet tevvabur rahim. Ve'fu anna veğfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi, şu anda iki cihan serveri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Ya Rabbi, senin peygamberinin huzuruna geldik, bizlerin günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, iki cihan serveri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda ona layık birer ümmet olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kıyamet günü geldiğinde onun sancağı altında toplanabilmeyi, o şerefe nail olabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, burada ellerimizi açtık, dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, senin Resulün yüzüsü hürmetine senden istiyoruz, bizlere buradan affolup da dönebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, affolup da dönmeyi istiyoruz, bizlere nasip eyle ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet olmak istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Ona layık ümmet olmak istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Onun şefaatini almak istiyoruz, nasip eyle ya Rabbi. Kıyamet günü geldiğinde bizleri ümmeti olarak görmesini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sana layık kul Habibi Edibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle. Ya Rabbi, selam yollayanların selamını iletiyoruz, kabul eyle. Salat selam getirenlerin salat selamlarını iletiyoruz, kabul eyle.
Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Kerimleri, getirilen salat selamları, salat tefriciyeleri iletiyoruz, kabul eyle. Ya Rabbi sen bizlere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanan, Ya Rabbi onun ümmetine layık hareketlerde bulunan ümmeti olabilmemizi nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi ona layık davranışlarda bulunabilmemizi nasip eyle. Ya Rabbi burada ibadetlerimizi hakkıyla yapabilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi senden şu güzel yerlerini yaşamayı istiyoruz, bizlere yaşamayı nasip eyle Ya Rabbi. Hakkıyla burayı ruhunda, bedeninde en güzel şekilde yaşayan kullarından olmayı sen bizlere nasip eyle. Ya Rabbi kelamını en güzel şekilde yaşamak istiyoruz, nasip eyle. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet seniyesine layıkıyla uymak istiyoruz, sen bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi affolunmak istiyoruz, bizleri affınla merhametinle muamele eyle. Ya Rabbi rızanı almak istiyoruz, bizleri rızanı alıp da dönenlerden eyle. Affolunmak istiyoruz, bizlere affolunmayı nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi son nefesimizde şeytandan gelen dürtüye dur deyip sana sığınmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Hep birlikte eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi senin huzurunda açılan bu elleri sen makbul eyle Ya Rabbi. Gül kokulu Efendimin, Peygamberimin huzurunda edilen duaları kabul eyle Ya Rabbi. Onun şefaatini almayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi sen bizleri buranın aşkını alanlardan eyle. Buranın muhabbetini alanlardan eyle. Ya Rabbi bütün günahlarımızdan arınmış bir şekilde dönmek istiyoruz, bizlere nasip eyle. Ya Rabbi evladı olanların ahlakını güzel eyle. Evladı olmayanlara nasip eyle. Ya Rabbi sen bizlerin kaderimizi güzel eyle. Burada yapmış olduğumuz duaları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Ya Rabbi şüphesiz ki her şeyi yoktan var edensin, varlığından haberdar edensin. Ya Rabbi ol deyince her şeyi olduransın. Ya Rabbi şu aciz kullarının dualarını da oldurduklarından eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi senden istiyoruz, bizlere nasip eyle. Aşkını istiyoruz, nasip eyle. Muhabbetini istiyoruz, nasip eyle. Rızanı almak istiyoruz, nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi en güzel şekilde şu güzel beldeyi yaşamayı istiyoruz, bizlere nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna veşfi merdana varham mevtana bi hurmetil Fatiha.